Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 1. sınıf matematik, konumuz çıkarma işlemi ile ilgili problemler. Gelin hep birlikte bu problemleri çözelim. Bakalım problemleri nasıl çözüyoruz? Problemdeki en önemli kural problemi doğru okumak. Şimdi birinci sorumuzu bir okuyalım dikkatle. Dalda duran 8 kuşun 3'ü uçtu. Geriye kaç kuş kaldı? Şimdi bir dalımız var. Dalımızda kaç kuş varmış önce? 8 kuş varmış. 8 kuştan 3 tanesi uçmuş gitmiş. Daldaki kuşlar ne oldu? Azalmış oldu. O zaman ne işlemi yapıyoruz? Dalda kaç kuş vardı önce? 8 kuş vardı. Kaç tanesi uçmuş gitmiş? 3 tanesi. 8'den 3 tanesi gitti. Yani 8'den 3 azaldı. 8'den 3'ü çıkaralım. 8 aklımızda. 8, 1 çıktı 7, 6, 5. 8'den 3 çıkardığımızda kaç kaldı? 5. Dalda kaç kuş kalmış? 5 kuş kalmış. Şimdi parmaklarımızla yapalım. Dalda 8 kuş var. Bu 8 kuştan 3 tanesi uçup gitti. Geriye kaç kuş kaldı? Gördüğünüz gibi 5 kuş kaldı. İkinci sorumuzu okuyalım. Yavru sincap 11 cevizin 5 tanesini yedi. Geriye kaç ceviz kaldı? Şimdi yavru bir sincapımız var. 11 tane ceviz varmış. Önce çizerek yapalım bu sefer. 11 tane ceviz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu 11 cevizin 5 tanesini yedi. Yediğinde cevizler ne olacak? Azalmış olacak. 5 tanesini yiyelim bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini yedik. Geriye kaç ceviz kaldı bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ceviz kaldı. İşlemle yaparsak nasıl yapıyoruz? 11 cevizin 5 tanesini yedi. 11'den 5 tanesini çıkarıyoruz. Geriye ne kadar kalıyor? 11'den 5 çıkartalım. 11, 10, 9, 8, 7, 6. 11'den 5 çıkardığımızda 6 ceviz kaldı.
Üçüncü sorumuzu okuyalım. Dikkatle dinleyin. Simitçi tezgahındaki 13 simidin 9 tanesini sattı. Geriye kaç simidi kaldı? Önce tezgahta kaç simit varmış? 13. 13 simitten 9 tanesini sattı. 13'ten 9 tanesi gitti. Ne oldu? 13'ten 9 tanesi gidince geriye daha az simit kaldı. O zaman ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Önce şekille yapalım. Simitlerimizi çizelim önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane simidin 9 tanesini sattı. 9 tanesini satalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Geriye kaç simit kaldı? Sayalım. 1, 2, 3, 4 simit kaldı geriye. Peki işlem yaparak ne yapıyoruz? 13 simitten 9 tanesini çıkarıyoruz. 13'ten 9'u çıkaralım. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Kaç kaldı? 13'ten 9'u çıkardığımızda 4 simit kaldı. Dördüncü sorumuza geçelim. Bir baloncunun elindeki 14 balonun 6 tanesi patladı. Baloncunun kaç balonu kaldı? Baloncunun önce ne kadar balonu varmış? 14 tane balonu varmış. 14 balondan 6 tanesi patlamış, gitmiş, uzaklaşmış. Yani 14'ten 6 tanesi azalmış. Ne yapıyoruz o zaman? Çıkarma işlemi yapıyoruz. 14 balonun 6 tanesini çıkarıyoruz. 14'ten 6'yı çıkaralım. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. 14'ten 6 balon çıktığında 8 balon kalır. Beşinci sorumuzu okuyalım. Baloncunun elinde 15 tane balon vardı. Baloncu elindeki balonların hepsini yanlışlıkla uçurdu. Elinde kaç tane balon kaldı? İşlem yaparak bulunuz. Şimdi bakıyoruz. Baloncunun elinde 15 tane balon varmış. Ne olmuş baloncunun balonlarına? Elindeki balonların hepsi uçmuş gitmiş. Elinde kaç balon kalır? Şimdi 15 tane balonu var. Ne kadar uçmuş gitmiş? Hepsi, yani 15 tanesi de uçmuş gitmiş. Kaç balon kalır elinde? Hepsi gittiğinde 0 balon kalır. Çıkartalım. 5'ten 5 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Kaç balon kaldı? 0 balon kaldı.
Altıncı sorumuza bakalım. Kadriye Hanım 20 tane kurabiye pişirdi. Kurabiyelerin tamamını kızının arkadaşlarına dağıttı. Elinde kaç tane kurabiye kaldı? İşlem yaparak bulunuz. Kadriye Hanım'ın kaç kurabiyesi varmış? 20. 20 kurabiyenin kaç tanesini dağıtmış? 20 kurabiyenin hepsini dağıtmış. Yani 20 tanesini de dağıtmış. 20'den 20'yi çıkartıyoruz. Aslında hemen kaç olduğunu bulabilirsiniz. 20 tane kurabiye vardı. Hepsini dağıttı. Ne kalır elinde? 0. 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Geriye 0 kurabiye kaldı. Son soruyu okuyorum ve sizin cevaplamanızı istiyorum. Yorumlara yazın bakalım kimler doğru cevap verecek. Levent yerdeki 9 tane oyuncağın hepsini topladı. Sonra oyuncak kutusuna koydu. Yerde kaç tane oyuncak kaldı? İşlem yaparak bulunuz. 9 tane oyuncak vardı yerde. 9 tanesini de topladı, kutuya koydu. Burada kaç oyuncak kaldı? Yorumlara yazın bakalım kimler konuyu anlamış. Sorularımız burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.